Ama patatesimi bulamıyorum. Acaba bana yardım eder misin?
Efendim anneciğim?
Yumurtaları. Ben yumurtaları kırıp ocağa atayım. Sen de diğer patatesi ara. Bana ver. Ben de koydum koydum.
Yumurtaları kırmadın. Hayır, kırmadım. Bir daha kırar mısın? Bak kabuklu duruyorlar. Bir daha kır.
Hmm. Böcek var bir de. Diğer patatesi bulmama yardım eder misin anne?
Tabii ki ederim. Bana sepetini getirir misin?
Hadi. Neden?
İçine bakmam için bu taraftan mı bakayım yoksa?
Hı hı.
Ne yapacaksın patateslerle?
Ee, size yemek hazırlayacağım.
Bize mi?
Hı hı.
Ama biz yeni kahvaltı yaptık.
Her şey küçükten daha açık değil.
Ha, tamam o zaman.
Hmm, Yine de çağ da olacak hep.
Tamam. Başka ne olacak peki?
Muz. Muz işte orada.
Meyve de hazırlayacak mısın bize?
Evet. İşte benim sebzelerimiz burada.
Ama güzel bir meyve tabağı hazırlasan daha iyi olur.
Ama o kadar büyük bir ev tabağımız yok. Minicik var.
Efendim?
O zaman yok. Minicik var.
Minicik meyve tabağımız mı var?
Ama büyük ve küçük de var. O tabak büyük.
Ama o tabak değil ki, o senin lavabon.
Arı lavabo neymiş?
Aklıma bir fikir geldi. Mesela şu tepsiyi tabak yerine kullanabilirsin.
Olur.
Meyveleri ona koyabilirsin.
Olur. Bir tane daha yumurta kıracağız. O da emin olsun. Siyah olan emin olsun. Onlar da bize. Tamam. Emin olsun yumurtasını kırsın. Şimdi taçar lazım bir tane.
Ne lazım?
Taçar.
Hmm.
Elmi elleri seviyor. Ezdik. Şimdi koyalım şuraya. Pişsin. Tamam, çatalımız lazım. Elini ağzını da su vereceğim. Unutamıyorum. Tamam. Bu kadar yeter de sıcak. Tamam. Patatesler yeterli. Pişmiş. Hmm, pişmiş elini da söyle bizim.
Tamam. Yumurtalar pişmiş. Suyunu da sen düşürür müsün? Onları sen düşürür müsün?
Tamam. Bence ne yapalım biliyor musun? Buradaki masada yiyelim. Aa, Eymen Oğuz'un yumurtası düştü.
Olur. Merak etme, hemen yıkayacağım. Yıkadım. Hadi gel gidelim.
Getir hadi masaya da yiyelim beraber.
Biraz uyandıktan sonra için. Yumurtalarımız geldi. Tabak unuttum. Tabağı sen bitirebilir misin? Ben de onları taşıyayım. Bıçağımız orada. Bıçak getirmenin gerek yok. Bıçağımız orada. Şimdi onu dönmesi gerek yok. Yumurtaları ikiye böleceğiz. Tut. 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 Tamam. Tut. Tut.
İşte tabakları getirdim. Buyurun Almila Hanım.
Ama bir tane daha.
Patates buldum bir tane daha.
Aa, harikasın. Patatesimiz. Şuraya koyalım.
Çatal da getirdim Almila Hanım.
Tamamdır.
Bir de tabaklar getirdim. Bir sürü tabak getirdim. Olmuş mu?
Hı hı. Size de tabak. Bu da babam için. Emrah'ın tabağı da bir olsun. Emrah nereye oturacak?
Uyandığında ona da mama sandalyesini getiririz, olmaz mı?
Olur. Şu anda öyle dursun. Hem muzu da ezelim. Muzu sen yiyebilirsin.
Muzu ben mi ezeyim? Ama hayır, sen daha güzel hazırlıyorsun ya. Hem yumurtasını da sen yaptın. Bence onu da sen yapmalısın.
Ama yoruldum ben. Hadi sen yap.
Hmm, ben de yoruldum.
Ama sen yapmalısın. Ben çok yoruldum. Evet.
Nasıl ezeceğimi bana bir kere gösterir misin?
Hı hı.
Şimdi takarım. Hmm. Hmm, nerede? Hmm. Hey, yumurta.
Ne yapacağım?
Rengarenk. O benim olabilir yumurtamızı saklamam için. Rengarenk. Buldum. Orayı saklayayım. Orada kimse denemez yumurtamızı. Hmm. Şimdi orada renkli bir yumurtamız var. Bir tane.